Evet Faik Bey, söz sizde.
Merhabalar herkese, Faik ismim. Biente Yazılım olarak sizlere bağlanıyorum. Çok kısa kendimizden bir bahsetmek isterim. Acaba paylaşımımı görebiliyor musunuz? Tamam. Şöyle yapalım. Biente Yazılım olarak bağlanıyorum ben size. Biz 2019 yılında kurulan Antalya merkezi bir yazılım firmasıyız. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben yaklaşık 15 yıldır e-ticaret sektörünün içerisindeyim. Sektöre 2005 yılında sahibinden.com'da başladım. Oranın kurucu ekibindeydik ve uzun yıllar, yaklaşık 7 yıl orada çalıştık. Daha sonrasında Evimnet ve hemenkiralık.com gibi internet sitelerinde de e-ticaret yöneticiliği yaptım. Daha sonrasında Antalya'ya yerleştim ve Antalya'da da bir iç giyim firmasının e-ticaret yöneticiliği ile beraber son 2 yılımı da Gitti Gidiyor'un Akdeniz Bölge Yöneticisi olarak görev aldım. Aslında orada birçok şey bizde şekillendi. Gitti Gidiyor da sahadayken firmaların, müşterilerin, satıcıların ne istiyorlar, eksikleri nedir? Bu eksikleri biz nasıl artıya çevirebiliriz diye düşünürken yine yaklaşık 15-20 yıldır sektörde olan çok yakın bir arkadaşımızla beraber şirketimizi kurduk ve yazılım şirketimizi 2019'un Aralık ayında açmış olduk. Neler yapıyoruz? Bizim e-ticaret altyapımız var başta. Firmalara e-ticaret altyapısı sağlıyoruz. Hazır tasarım paketlerimiz var. Özel paketler istenirse özel paket sunumları da veriyoruz. Ama e-ticaret tarafındaki en büyük özelliğimiz anahtar teslim dediğimiz işte slider'ından, banner'ından, sözleşmelerine kadar bütün her şeyi kendimizin hazırladığı bir sistem. Hazır halde veriyoruz. Sanal postlarına kadar bağlantılarını yapıyoruz.
Sadece bir ürün yükleme eğitimiyle beraber e-ticaretini aktif hale getiriyoruz. Bununla beraber firmaların ihtiyacı olan pazar yeri entegrasyonları, Türkiye'deki şu anda birçok pazar yeriyle bağlantılı haldeyiz. Trendyol, N11, hepsi burada, Gitti Gidiyor, Çiçek Sepeti, EPTT, Akakçe ve Cimri. Bunların hepsiyle API üzerinden bağlantımız mevcut. Buralara ürün aktarımı, ürün gönderimi, işte siparişlerinizi kontrol etmek, iadelerinizi kontrol etmek, mesajlarınızı kontrol etmek gibi tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bununla beraber entegrasyon üzerinde kargo entegrasyon sistemimiz de var. Dilerseniz kendi anlaşmalarınız üzerinden Aras, yurt içi, Sürat, MNG, PTT bunları da sisteme bağlayabiliyorsunuz. Artı entegrasyon üzerinde e-fatura bağlantılarımız da mevcut. Şu anda Türkiye'deki birçok kullanılan e-fatura firması da bizim yine bünyemizde. Bunlar nedir? Paraşüt, N11 Faturam, EDM, Uyumsoft gibi birçok firmada yine e-fatura olarak entegrasyon üzerinden tek bir tuşla faturanızı kesip müşterinize gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu faturayı da görüntüleyebiliyorsunuz. Entegrasyonda bizim artı olarak ne sunabiliriz diye çok düşündük ve aslında bir ajanda sistemi geliştirdik. Orada satıcılarımıza entegrasyon tarafında bir raporlama sunuyoruz. Bir çok detaylı bir raporlama sunuyoruz. Bu raporlama tarafında sizin hangi pazar yerinde hangi ürününüzü daha çok sattığınızı, işte pazar yeri odaklı işte ilk 20 ürününüzü en çok satılan 20 ürününüzü listeliyoruz. Veya genel olarak en çok o ay içerisinde hangi ürünleri en çok satmışsınız bunu listeliyoruz. Ürün bazında o ürünün hangi pazar yerlerinde en çok sattığını görüntüleyebiliyorsunuz. Aylıktan haftalığa, haftalıktan günlüğe kadar inebiliyorsunuz. Günlüğe indikten sonra size bir saat dilimi de gösteriyoruz. Örnek veriyorum, bir kırmızı kalem en çok satılan ürününüz olsun ve bu kırmızı kalemi en çok Trendyol'da satmış olun. Trendyol'da hangi günlerde en çok sattığını görebiliyorsunuz. Örneğin çarşamba günü olsun. Çarşamba gününde de hangi saat aralığında en çok sattığını görebiliyorsunuz. O da örneğin akşam 8 ile 12 arası olsun. Bunu siz oradan bir satış hedefi olarak aslında bir önceki ayın en çok satan ürününün hangi günlerde ve hangi saat aralığında sattığını biliyorsunuz. Ve sistem size şunu soruyor. Önümüzdeki ay için bir reklam planlaması entegrasyon üzerinden yapmak ister misiniz diye. Aslında entegrasyona bir iş emri giriyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Diyelim Şubat ayında çarşamba günü akşam 8-12 arası bu ürününüz en çok satan ürününüz. Ve siz Mart ayını her çarşambasını Trendyol'u seçerek, o ürünü seçerek, saat aralığını seçerek diyorsunuz ki işte akşam saat 8'de normalde bir ay önce 99 liraya sattığınızı düşünelim. İşte akşam 8 olduğunda her çarşamba saat 8'de ürününüzü işte 79 liraya düşürsün ve şu kadar stok adetiyle açsın. Stok biterse ürün kapansın, stok bitmezse de gece 12'ye kadar devam etsin kampanya diye aylık bir iş planı girebiliyorsunuz. Bunu gece de yapabilirsiniz. İşte gece 12'den sabah 5'e arası bir kampanya planlaması da yapabilirsiniz. Bunu her ürününüz için her pazar yerinde ayrı ayrı oluşturabiliyorsunuz. Ve entegrasyon sizden aldığı bu iş emrini o günde, o saatte o pazar yerine gönderiyor ve yine kapat dediğiniz iş emrini verdiğiniz saatte de kapatıyor. Bu daha detaylı bir sistem. Bunu çok fazla da detayına girmeyeyim ama genel işleviyle bu şekilde çalışıyor. Bu birçok satıcının aslında şu anda bizde kullandığı bir sistem ve başarılı bir şekilde de devam ediyoruz. Entegrasyonlarımızın arasında Amazon da var. Amazon Türkiye ile iyi bir ilişki içerisindeyiz. Sürekli birbirimize paslaşıyoruz ve daha da iyi olacağız. Amazon Türkiye şu anda kullanılıyor. Şu anda da aynı zamanda bir yandan bizim hedefimiz yurt dışı. Yani e-ihracat yapan müşterilerimize de Amazon Avrupa, Amazon Amerika ve işte Etsy, Etsy'nin yanında da öncelikli hedefimiz Almanya'da Zalando. Bunlarla da API dokümantasyonlarıyla alakalı süreçlerimiz tamamlandı ve yazılımına başlandı. Zannediyorum ki bu ay sonuna kadar da hem Etsy hem Zalando hem de Amazon Avrupa'yı bizim entegrasyon sistemimiz üzerinden yurt dışında ürünlerinizi aktarımına başlayabileceksiniz. Bu da hem e-ticaretinizi kullanarak hem örnek veriyorum Türkiye'de bir ya da iki tane pazar yerini kullanıyorsanız bununla beraber bu Amazon ya da Etsy'yi de ortak bir şekilde kullanabileceksiniz. Bunların yanında bir de reklam bölümümüz var. Aslında biz yola çıkarken bir firmanın neye ihtiyacı varsa ondan yola çıktık. Hem evet e-ticaret sistemi veriyoruz, evet entegrasyon sistemi veriyoruz ama bunun yanında bir de reklam tarafımızı kurmak istedik. Çünkü firmalar çok dağılıyordu bizim gördüğümüz sahada. İşte e-ticareti paketini bir yerden alıyor, entegrasyon paketini bir yerden alıyor, reklam için farklı bir ajansla anlaşıyor. Bu da bazen karmaşıklığa sebep olabiliyordu. Biz burada hem Google AdWords ve SEO tarafında hizmet veriyoruz. Hem de sosyal medya danışmanlığını firmaların burada tam anlamıyla hem performans anlamında hem içerik anlamında yönetebiliyoruz. Bunun için de ayrı bir ekibimiz var. Bu ekip tarafından da reklamlarımız gayet iyi bir şekilde de yönetiliyor. Bunun yanında e-ticaret danışmanlığımız var.
Bizim sahada çok karşılaştığımız bir eksikti. Bu danışmanlık kısmında da firmaların bütün ürünleri bizim tarafımızdan giriliyor. Ta ki satış kısmına kadar tüm kampanyalarını yönetiyoruz. Aslında son zamanların çok revaçta olan bir işi. Ama burada bizim tarafımızdan bu sistemde veriliyor diyebilirim. Genel olarak hizmetlerimiz bunlar. Entegrasyon anlamında Türkiye'de farklı bir noktaya gelmek istiyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı olarak. Bu konuda ciddi girişimlerimiz ve çalışmalarımız da var. Özellikle yurt dışından Türkiye'ye ürün satacak firmalar için de özel bir sistem yazıyoruz. Orada daha farklı bir kurgumuz olacak ama işte Fransa'dan, İtalya'dan, Hollanda'dan, Amazon üzerinden Türkiye'ye satış yapmak isteyen firmalar için de ayrı bir sistemimiz olacak. Onu da söyleyebilirim. Genel olarak sistemimiz böyle. Soru cevap şeklinde de ilerleyebiliriz. Varsa sorularınız alabilirim. Entegrasyonla ilgili şöyle birkaç bilgi daha ben paylaşayım. Entegrasyon tarafında toplu ürün yüklemeden de bahsedebilirim biraz. Bizim XML altyapımız da var. Burada herhangi bir şekilde XML sayısında bir sınırlamaya gitmiyoruz. Ürün adetinde veya XML sayısı adetinde. Şu anda 3000, 5000, 20.000 ürünlük XML altyapı, XML'li kullanan firmalarımız mevcut. Bunlara da entegrasyon üzerinden düzgün bir şekilde hizmet sağlayabiliyoruz. Sistem her 24 saatte bir XML güncelliyor ve pazar yerlerine gönderiyor. Onun dışında Merkez Bankası ile sistemimiz bağlı. Biliyorsunuz dolar, euro artışlarına çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Sistem iki defa eğer dolar ya da euro girildiyse ürün girişinde biz onu dolar kuru olarak alıyoruz veya euro kuru olarak alıyoruz. Gün içerisinde Merkez Bankası'nın güncellemesine göre sistemde bunu TL'ye çevirip eğer bir fiyat farkı varsa artı ya da eksi bunu bütün pazar yerlerine günde iki defa gönderiyoruz. En azından kurdan da etkilenmemiş oluyorlar. Bunu ürün girişinde soruyoruz. Her ürün girişinde isterseniz tüm ürünlerinize toplu bir şekilde dolar seçip de girebilirsiniz. Manuel olarak bir kısmına dolar, bir kısmına euro olarak da girebilirsiniz. Bu tamamen sizin kontrolünüzde olan bir sistem. Bunun dışında entegrasyonda varyasyon sistemimiz çok iyi çalışıyor. Varyasyonda Trendyol'da veya Hepsiburada'da veya Amazon'da hiçbir şekilde sorun yaşanmıyor. Her ürün için, her beden için ayrı bir renk, ayrı bir beden ürünü tanımlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, işte kırmızı için farklı bir renk, işte sarı için farklı bir renk, siyah için farklı bir renk tanımlayıp bunları pazar yerlerine gönderebiliyorsunuz. Çünkü varyasyonlu ürünlerde çok ciddi sıkıntılar yaşanıyordu. Bunu da en azından biz çözmüş olduk. Var mı acaba sorusu olan? Tamamdır. Genel olarak anlatacaklarım bunlar. Entegrasyon sistemi zaten hepinizin bildiği gibi aslında temelde ürün alma, ürün verme, siparişlerinizi kontrol etme, toplu ürün yükleme gibi aslında basic sistemde çalışıyor. Orada önemli olan sistemin doğru çalışması ve panel üzerinden en basit bir şekilde, kolay bir şekilde bunları kontrol edebilmeniz. Bizde örnek veriyorum, şu anda arka tarafta çok ciddi bir çalışmamız var ve kendi katalog altyapımızı oluşturuyoruz. Entegrasyonda örnek veriyorum, hepinizin bildiği gibi Trendyol'da veya işte Amazon'da veya Hepsiburada'da da barkodla ürünü otomatik olarak bulabiliyorsunuz. Bizde de aynı şekilde olacak. Yani biz oralara bağlanmadan direkt bizim entegrasyon altyapımız üzerinden barkodu girdiğiniz zaman o barkodu ait bütün fotoğrafından başlık, açıklama veya işte özelliklerine kadar bütün bilgiyi biz size aktarıyor olacağız ve ürün girişi bizde de pratik olacak yakın bir zamanda. Şu an arka tarafta çok ciddi bir çalışma var bununla ilgili. Ama şunu da söyleyebilirim. Örnek veriyorum, Türkiye'de Trendyol altyapısını kullanıyorsunuz veya N11 altyapısını kullanıyorsunuz. Bize geldiniz, bir entegrasyon paketi satın aldınız ve bütün ürünleriniz orada kayıtlı. Bu ürünleri tekrar mı sisteme girmeniz gerekiyor? Hayır. N11 ve Trendyol'dan Hepsiburada şu anda izin vermiyor. Her iki pazar yerinden de ürünleri indir dediğimiz zaman API bağlantılarınızı yaptıktan sonra kaç tane ürününüz olursa olsun o pazar yerinden direkt bütün ürünlerinizi indirebiliyoruz. Örnek veriyorum, Trendyol'da 1000 tane ürünümüz var. Bu 1000 adet ürünü tek tuşla indirdik. İndirdikten sonra N11 ile otomatik olarak eğer aynı stok kodu veya barkodla N11'e de kaydettiyseniz orayla da otomatik olarak ürünlerinizi eşliyoruz. Yani tekrar bir eşleme yapmanıza gerek kalmıyor.
Hepsiburada tarafıyla da aynı şekilde ilerliyoruz. Hepsiburada'dan da ürün listenizi alıp Excel'e, o Excel'i sisteme yüklediğimiz zaman HB SKU kodları ile beraber bütün ürünlerinizi eşliyoruz ve aslında çok hızlı bir şekilde bir iki gün içerisinde bütün pazar yerlerindeki ürünlerinizi entegrasyonla biz sizin adınıza da zaten eşlemiş oluyoruz. Bu kolaylığı da sağlıyoruz. Entegrasyon üzerinden de Excel'de ürün yükleyebiliyorsunuz. E-ticaretinizi buraya bağlayabiliyorsunuz. Bu bizim çok önem verdiğimiz bir nokta. Hem e-ticaret paketini aldığınızda hem pazar yerlerini satın aldığınızda kullandığınız zaman hepsini bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu da satıcı anlamında çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Kargo firmalarıyla görüşüyoruz. Şu anda tabii 2 yıllık bir firmayız. Yaklaşık 120 tane müşterimiz var. Bu 120 müşterimiz çeşitli kargo firmalarını kullanıyor ama her geçen gün satışımız da artıyor. Satıcılarımızın satışları da artıyor. Şu anda kargo olarak ekstra bir indirim sunmuyoruz, sunamıyoruz ama hepsiyle görüşüm halindeyiz. Belli bir adetleri var onların da. Yakın bir zamanda özel kargo fiyatları da sunmaya başlayacağız. Onun da görüşmeleri sürüyor. Onu da söyleyebilirim. Yani biz aslında satıcıların tüm isteklerini, ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz. Bu konuda da elimizden ne gelirse sağlayacağız. Bundan eminiz çünkü biz aslında müşteri odaklı bir firmayız. Ben kendim çok uzun yıllar müşteri ilişkileri yöneticiliği yaptığım için müşteri memnuniyeti konusunda elimizden gelen maksimum gayreti gösteriyoruz. Burada işte sizi aradım da ulaşamadım gibi bir sıkıntı bizde olmuyor. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Gece 12'de olsa muhakkak cevap veren veya muhakkak mail ya da WhatsApp'tan dönüş yapan birisi oluyor. Çünkü satıcı, yani 7/24 çalışan bir sistemden bahsediyoruz ve bizim de durmamamız gerekiyor. O yüzden o konuda da elimizden geldiğince tüm satıcılarımıza destek sağlıyoruz, sağlamaya çalışıyoruz. Onu da ayrıca bir dipnot olarak söyleyebilirim. Hizmetlerimizde hani entegrasyon, evet, entegrasyonun dışında bizde farklı paketlerimiz de var. İşte kurumsal paketlerimiz de mevcut. Kurumsal web sitesi, kurumsal kimlik gibi hizmetlerimizi de sağlıyoruz. Yani illa e-ticaret veya entegrasyon olarak değil, interneti kullanmak isteyen tüm firmalara, tüm reklam yapmak isteyen tüm firmalara ayrı ayrı hizmetlerimiz mevcut.
Logo tasarımından kurumsal kimliğe, gayrimenkul altyapısından tutun da çok farklı çiçekçilere özel bir altyapıya kadar hepsini yazdık. Hepsi hazır. B2B tarafında ondan bahsetmedim. B2B tarafında da çok etkiliyiz. B2B'ye özel bir altyapımız var. Tamamen işte bütün ürünlerini, stoklarını, depolarını, faturalarını, muhasebe ekranlarını görebileceği çok detaylı bir B2B altyapımız mevcut. Bununla beraber Türkiye'de tahmin ediyorum ki ilk SAP konusunda full destek veren firmayız. SAP'de muhasebe programlarına evet bağlanıyoruz. SAP'de de bağlanıyoruz ama SAP konusunda eğer büyük firmalarda SAP ile bağlantı yapmak isteyenlerde hem SAP üzerinden e-ticaret entegrasyon bağlantısını yapıyoruz. Hem de SAP konusunda full destek veriyoruz, teknik destek veriyoruz. Burada bunu hani bizim sektörde full destek veren bir firma şu an için yok. Biz de bu konuda henüz duyurmadık ama bu konuda ilkiz. Şu anda organize sanayi bölgeleriyle görüşüyoruz. Oradaki büyük üreticilerle görüşüyoruz. Hem yurt içi hem yurt dışı, hem mobil satış yapan, teknik destek veren firmalarla. Bunlara da bu sene 2022 hedeflerimiz içerisinde bu SAP konusunda ciddi bir hizmet sağlayacağımızı da söyleyebilirim. Yurt dışı için de aynı şekilde buradan üretici firmalarımızla görüşüyoruz. Mesela geçtiğimiz hafta Denizli'de bir görüşme yaptık firmalarımızla. Onların isteklerini aldık. Buradan Amazon üzerinden özellikle satış yapmak isteyen birçok firma var. Hepsiyle görüştük, konuştuk, hepsinin isteklerini aldık. O isteklere uygun bir şekilde de Amazon süreçlerini yöneteceğiz. Burada E-ticaret danışmanlığından bahsetmiştim. E-ticaret danışmanlığını biz yurt dışı için de yapacağız. Burada firmaların Amazon üzerinden açılacak mağazalarına kadar en doğru bir şekilde mağazalarının açılması konusunda destek vereceğiz. Hesapları açıldıktan sonra ürün girişleri konusunda, ürün yüklemeleri konusunda hem Amazon'da hem Etsy'de satış yapmak isteyenler için ayrı ayrı hizmetlerimiz olacak burada. Bunları da kendilerine anlattık ve zaten birçok firmanın da ihtiyacı olan bir sistem, bir hizmet. O yüzden biz aslında herkesin bir, aslında hep bizim bir şeyimiz vardı, sloganımız vardı. Bugün bizimle ortak olun diye. Biz oradan ilerliyoruz hep. Yani biri olalım, birlik olalım, beraber yürüyelim. Çünkü burada win-win durumu her zaman oluyor. Bizim güzel bir hizmet vermemiz gerekiyor ki satıcılarımız kazansın. Satıcılarımız kazandığında zaten biz de mutlu oluyoruz. O yüzden elimizden geldiğince her firma için, her firmanın her ürünü için ayrı ayrı Detaylıca çalışıyoruz. Çünkü yurt dışı gerçekten zor. Hani Türkiye'deki gibi biliyorsunuz bir yanlışı düzeltmek kolay değil. Bir hatayı düzeltmek kolay değil. Özellikle Amazon tarafında. Orada gerekli bağlantılarımız var. İstediğimiz anda sorabileceğimiz sorularımıza cevap alabileceğimiz kişiler de mevcut. Onlarla sürekli görüşüyoruz. Sağ olsunlar bize de destek oluyorlar. Biz de satıcılarımızı şu anda yaklaşık bir 10-12 firmayla Denizli üzerinden, yani üretici firma üzerinden bir anlaşma yaptık. Bunların sistemini kurmaya başladık. Bunlarla beraber de üretim anlamında sayımızı arttırıp yurt dışında, Türkiye'deki firmalarımızın yurt dışında doğru ve eksiksiz bir şekilde satış yapmalarını sağlayacağız. Burada Amazon depolarını da kullanacağız. Tamamen aslında firmaların bize sunduklarıyla alakalı. Buradan gönderimlerde biliyorsunuz kargo maliyetleri çok yüksek oluyor ama elimizden geldiğince tüm firmalarımızın karlılık anlamında nasıl arttırabiliriz? Tamamıyla buradayız, bu tarafındayız işin. Tüm alım satım maliyetleri, gelir gider maliyetlerini hesaplayarak aslında bir yol haritası çiziyoruz onlara. 2022 yılında da çok ciddi bir şekilde yurt dışında firmalarımıza satış yaptıracağımıza inanıyoruz. Bunu reklam tarafıyla da destekliyoruz. Çünkü dediğim gibi en başta bizim bir ajans tarafımız da var, reklam tarafımız da var. Firmalarımızın reklamlarını yurt dışında da çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu da birleştirip çok iyi sonuçlar elde edeceğiz. Son birkaç dakikamız. Toparlayacak olursak e-ticaret ve entegrasyon konusunda Türkiye'de iyi bir noktaya gelmek hedefimiz. Daha sonrasında yurt dışında iyi bir noktaya gelmek hedefimiz. İyi bir hizmet sunmak istiyoruz biz. Biz örnek veriyorum, ülkemizin işte maddi anlamda satıcılarımızın sarsılması, işte gelir giderlerin, faturaların çok yüksek olmasından dolayı çok basit bir örnek vereyim. Biz satış rakamlarımızda yıllık paketten, yıllık paketin yanına bir de aylık abonelik paketi ekledik. Firmalar zorlanmasın, satıcılar zorlanmasın. Yıllık pakette tek seferde kredi kartından bu meblağları, işte paket fiyatları 3000, 5000, 8000, hani fiyatlar yükseliyor. Bu fiyatları kredi kartı limiti olmayan veya sıkıntı yaşayan firmalarda tamamıyla aylık aboneliğe geçtik. Aylık abonelikte çok daha düşük rakamlara Örnek veriyorum, belki 300 liraya, belki 500 liraya kredi kartını bağladığı zaman sistem 30 günde bir kredi kartından ücret çekiyor. Kesinlikle rakamın tamamı için bloke koyulmuyor ve aylık abonelik sistemiyle de firmalarımız hem entegrasyon altyapısını kullanabiliyor hem e-ticaret altyapısını kullanabiliyor. Bunun için herhangi bir şekilde bir taahhütümüz de yok. İşte 6 ay kullanacaksın, 12 ay kullanacaksın veya 12 aylık sözleşme yapıp minimum 6 ay kullanıp bir cezai maddemiz de yok. Firma gelir, üye olur, kredi kartını tanımlar. 2 ay kullanır, 3 ay kullanır. Memnun değilse istediği gibi sistemden çıkabilir. Burada herhangi bir şekilde cezai maddemiz yok. Çünkü biz verdiğimiz hizmete ve kendimize güveniyoruz açıkçası. O yüzden bizden memnun olmalı ki bizimle devam edebilmeli. Biz o konuda gerçekten satıcılarımızın her zaman yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz. Onda da çok net bir şekilde söyleyebilirim. 8 kişilik bir ekibiz. Ondan da bahsedeyim. İki ortağız biz. Hem müşteri ilişkilerinde hem ajans tarafında, sosyal medya tarafında hem de yazılım tarafında ekibimiz var. Yazılımcı arkadaşlarımız da sektörden gelen ve sektörü bilen kişiler. O yüzden biz ekip olarak bir startup'ız ama yüksek seviyede de bilgi ve donanıma sahibiz diyebilirim. Sanırım son dakika. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Biente.shop web sitemizin adresi. Mail adresim faik@biente.shop. Buradan da bana bir sorunuz varsa ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için ben teşekkür ederim tekrar.